Toker'le çok yönlü sağlık başlıyor.
Sevgili seyirciler, Toker ile Çok Yönlü Sağlık programından bir kez daha merhaba. Bugünkü programımızda Bursa'da sağlık. Bursa'nın her konuda olduğu gibi sağlık konusunda da hem bölgesinde hem ülkemizde lider pozisyonda olduğuyla ilgili görüşlerimizi sizlerle paylaşacağımız bir program hazırladık. İki kıymetli konuğumuz var. Bursa İl Sağlık Müdürümüz Sayın Doktor Özcan Akan. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Doktor Erol Aksaz, hoş geldiniz efendim. Erol Bey, sizi onkolojiyle ilgili yaptığınız çalışmalardan daha evvel konuk etmiştik. Sizleri gayet iyi tanıyoruz. Müdür Bey, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bunca görevin arasında programımızda bizlerle beraber olduğunuz için. Efendim, öncelikle Sağlık Müdürümüzle başlamak istiyoruz. Bursa çok büyük bir il ve sağlık konusunda birçok hizmetin yapılması, organize edilmesi gereken en büyük illerimizden bir tanesi. Bize Bursa ile ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Bursa'daki sağlık hizmetleriyle ilgili. Özellikle elimizde kaç hastane var, kaç aile hekimliği merkezi var, konu aile hekimliğine gelmişken.
Evet, teşekkür ediyorum. Herkese de iyi günler diliyorum. Şimdi biliyorsunuz Bursa'mız Türkiye'nin dördüncü büyük kenti. Dördüncü büyük metropol. Tabii sorunları da ona göre, çözümleri de, çözüm anlayışımız da ona göre olması lazım. Şimdi Bursa'mız şöyle bir genel anlamda değerlendirdiğimiz zaman kamuda 21 hastane, bir tane üniversite hastanesi, özelde de 10 hastane olmak üzere toplam 32 tane hastanemiz mevcut. Tüm Bursa olarak söylüyorum. Tabii buna yeni yatırımda olan, planlamaya alınan hastanelerimiz dahil değil. O rakamı da önümüzdeki yıllarda onların da ciddi yatırımları söz konusu. Önümüzdeki yıllarda da bunlar eklendiğinde bir hayli potansiyelimiz oluşmuş olacak. Tabii Bursa'mız çok hızlı büyüyen bir il. Sürekli göç alan bir il. Şu anda resmiyette 2,5 milyon gözükse de fiili olarak 3 milyona yakın bir nüfusa hitap ediyoruz. Güney Marmara'nın merkezi.
Her taraftan Güney Marmara olarak her taraftan hasta alıyoruz. Özellikle ikinci ve üçüncü basamakta ciddi bir çekim merkezi. Mevcut yapılanmalar, ikinci basamaktaki ve üçüncü basamaktaki yapılanmalar şu an itibariyle söylüyorum tam yeterli olduğunu ifade edemem. Yeni yatırımlara ihtiyacımız var. Yeni planlamalara, yeni organizasyonlara şiddetli ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu ihtiyaçtan yola çıkarak 2010 yılında inşallah ilçelerden de başlayarak ilimizde ciddi yatırımlar olacak. Yatırım yılı diyebiliriz 2010 için.
Evet.
Bunlar hastaneler yönü. Bir de tabii biliyorsunuz 1 Ekim itibariyle Bursa'mız aile hekimliğine geçmişti. Şu anda 161 tane aile sağlığı merkezimiz mevcut. Aile hekimliği olarak da 710 tane hekimimiz fiilen şu anda aile sağlığı hizmetlerini, yani aile hekimliği hizmetlerini yürütüyorlar. Baktığınızda global anlamda değerlendirdiğimizde verilen hizmetlerin standartı ve kalitesi anlamında Türkiye'nin hizmet kalitesi standartı anlamında Türkiye'deki yeri itibariyle Bursa'mızın iyi bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok hızlı, sorun ne? Çok hızlı büyüyen bir il, sanayi kenti, çok göç alan bir il. Dolayısıyla talep her geçen gün artıyor. O yüzden bu artışı da göz önünde bulundurarak, bu talepleri de göz önünde bulundurarak biz Bursa'nın 10 yılını, 20 yılını ve uzun vadede 50 yılını planlamak zorundayız.
Evet, Bursa'nın özellikle nüfusunun çok hızlı artması, planlamaların da çok hızlı yapılması gerekliliğini ortaya koyuyor.
Sını gerektiriyor.
Yönetmenimizden rica ediyoruz, Bursa ile ilgili, sağlık tesisleri ile ilgili görüntüleri ekrana getirebilirse biz size ileri sorular da sormak istiyoruz. Çünkü bu kadar büyük bir ilde bir ayda poliklinik sayısı, acaba kaç poliklinik hizmeti veriliyor Bursalılara Sağlık Müdürlüğü tarafından?
Memnuniyet. Ortalama şu anda ilimizde poliklinik sayısı olarak söylediğinizde 781 bin poliklinik hizmeti veriliyor. Bunların şöyle dağıttığımızda 620 civarında, 620 bin civarında rakamsal olarak ifade edeyim, Sağlık Bakanlığı olarak biz veriyoruz. Üniversitede 57 bin veya 60 bin civarında poliklinik hizmeti veriyor. Özelde de 104 bin civarında, totalde 780 bin poliklinik hizmeti veriliyor. Yılda da yaklaşık 9,5 milyon.
Bu çok büyük bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Yani çok ciddi bir rakam.
Evet.
Mukayese ettiğimizde Türkiye'nin diğer illeriyle ve Türkiye'nin toplam verilen sağlık hizmetiyle Türkiye içinde çok büyük bir ağırlığının olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle.
Hatta yurt dışında birçok ülkeyle mukayese ettiğimizde aslında birçok ülkedeki verilen hizmetten fazla hizmeti siz Bursa İl Sağlık Müdürlüğü olarak organize ediyorsunuz ve Bursalılara veriyorsunuz.
Doğrudur. Doğrudur. Küçük ölçekli şeylerden,
Belki de ülkelerin, değil mi?
Ülkelerden, evet özür diliyorum, küçük ölçekli ülkelerden daha büyük hizmetler verdiğimiz söylenebilir. Zaten dediğimiz gibi ikinci ve üçüncü basamaktaki hizmetler anlamında çok ciddi talepler var. Çünkü etrafımızdaki illerde henüz ikinci ve üçüncü basamakta ciddi yapılama söz konusu değil. Özellikle kanser gibi spesifik branşlarda zaten tek olmanızdan dolayı da ciddi bir talep söz konusu. Ne kadarını karşılayabiliyorsunuz? Şu an için artık belli bir doyuma ulaşmış gözüküyor. Bundan sonraki hizmetlerimizde bu ihtiyacı göz önünde bulundurarak yeni planlamalar yapmamız gerekiyor. Özellikle branş hastanelerinde ciddi talepler var.
Evet, bir bölge merkezi olduğunun birazdan sorularla zannediyorum o konuyu biraz daha üzerine duracağız.
Doğrudur.
Tam yatak sayımız Bursa'da ve işgal oranıyla ilgili bir bilgi verirsek izleyicilerimize.
Şimdi tam yatak sayısını net olarak rakamlarla ben ifade edeyim. Önümde notlarım var. Şu anda Bursa'nın ortalama yatak işgal oranı %76. Bazı hastanelerimizde daha yüksek. Mesela Bursa Devlet Hastanesi'nde yatak işgal oranları %90'ları buluyor. Ama daha düşük yerler var. Ortalama aldığınız zaman %76'lık bir yatak işgal oranı söz konusu. <clears throat> Bu Türkiye için de iyi bir rakam. Tabii Bursa'da şu anda yatak problemimiz de var. Yani bu aslında bu yataklarda yetmiyor. Özellikle yoğun bakım yatağı söz konusu olunca orada ciddi bir talep var. Özel hastaneler de ilimizde malum ciddi yatırımlar yapmış durumdalar. Çok A grubu ciddi yatırım olan hastanelerimiz var. Onlardan da bu anlamda çok ciddi destekler alıyoruz. Yani özellikle yoğun bakım yatağı anlamında onlarda ciddi bir yatırımlar var. Biz Bursa'nın bu anlamdaki açığını kısmen de olsa destek oluyorlar. Zaten biz kamu ya da özel olarak ayrım yapmıyoruz. Önemli olan sağlık hizmetlerinin zamanında çağdaş bir anlayışla veriliyor olması esas olan odur. Devletin yettiği yerde devlet vermeye çalışıyor. Özelinde kendine göre hastası var. Onlar da bu kendilerine ait hastalara, gelen hastalara zamanında hizmetlerini vermesi, Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği kriterler doğrultusunda bu hizmetleri vermesi bizim için yeterlidir. Bizim zaten özellerden de beklentimiz budur. Bakanlığın standartları doğrultusunda kaliteli ve çağdaş bir sağlık hizmetinin verilmesidir.
O zaman efendim burada Bursalıların Türkiye'deki diğer illere göre çok şanslı bir bölgede olduklarını, iyi hizmet alabildiklerini, özellikle öncü hizmetlerin Bursa'da verildiğini altını çizmiş oluyoruz.
Kesinlikle aile sağlığı, yani birinci basamak hizmetleri anlamında bir defa Bursa diğer illere göre çok önde. Bunu net olarak söyleyeyim. Aile hekimliği konusunda da bakın birçok ilde bir takım sorunlar yaşandı geçişte.
Bizde personel eksikliği haricinde çok rahat geçildiğini söyleyebiliriz. Ve şu anda da tabii ki eksiklerimiz var. Bir takım iyileştirmeler gerekiyor ama genel anlamda vatandaşımız da aile hekimliğinde memnunlar. Ve bu geçiş sürecinde bir takım aksamalar olmakla beraber ilerleyen günlerde bunlar da telafi edildiğinde göreceksiniz ki hakikaten Bursa'nın çok önde olduğu ortaya çıkacaktır. İkinci basamakta, yani hastaneler ve üçüncü basamak hizmetler düşündüğünde de tabii özel hastanelerin gelmesi de bir kaliteyi artırıcı bir unsur olmuştur. Biz de hastanelerimizin sürekli iyileştirme çabası içerisindeyiz. Kamu hastanelerinden bahsediyorum. Onlar da bu standartlar her geçen gün artırılıyor. Özel hastanelerin de gelişi kaliteyi, standartı artırmış oluyor. Tabii Bursa'mız gelişen bir il. Marmara bölgesinin merkezinde İstanbul'a, Ankara'ya ve İzmir'e üçgeninde yer alan bir il. Bazen sevk edilmesi gereken hastalarımız da çok rahatlıkla sevk edilebiliyor. Bu anlamda da şanslı olduğunu söyleyebiliriz.
Lokasyon olarak da şanslıyız.
Lokasyon olarak da anlamlı. Dal hastanelerimiz var, branş hastanelerimiz de var. Az önce ifade etmeye çalıştım. O anlamda da şanslı bir il. Helikopterimiz de zaten gün batımından gün doğumuna kadar, gün doğumundan gün batımına kadar eğer sevki gerekiyor ise, zaruri bir sevk gerekiyorsa da zaten zamanında bunu ulaştırabiliyor. Temel sağlık hizmetleri anlamında yine acil sağlık hizmetlerimiz son derece başarılı. 112 Türkiye'nin sayılı 112'lerinden bir tanesi. Onu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Eksiklerimiz yok mu? Var ama her geçen gün bunları daha profesyonel bir halde sunmanın hesabı içerisindeyiz. İnşallah önümüzdeki günlerde bunların meyvelerini de alacağız.
Efendim teşekkür ediyoruz yaptığınız hizmetler ve organizasyonlar için. Hemen Doktor Erol Bey'e dönüyoruz. Efendim öncelikle sizi kısaca tanımak istiyoruz. Özellikle bugünkü toplantımızda, bugünkü programımızda Bursa'nın bir bölge merkezi olduğundan hareketle onkoloji konusunda da bölgede liderlik pozisyonunu taşıyan, bu sorumluluğu taşıyan bir il olduğundan hareketle geçenlerde Bursa'da yapılan bir eğitim programıyla ilgili sizden görüşlerinizi alacağız. Ama öncelikle sizleri ve hizmet verdiğiniz kurumu biraz tanımak isteriz.
Ben genel cerrahi ve kanser cerrahisi uzmanıyım. Şu anda Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi'nde kanser cerrahisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda Bursa Meme Hastalıkları Derneği'nin kurucu üyesiyim ve şu anda başkan yardımcılığı görevini yürütüyorum. Gene Meme Dernekleri Koordinasyon Kurulu'nun kurucu üyesiyim ve orada görevlerim devam ediyor. Gene Ulusal Meme Dernekleri Federasyonu'nun kurucu üyesiyim, kurucu sekreteriyim ve şu anda Bursa temsilcisi olarak Orada görevime devam ediyorum. Federasyonumuzun yayınladığı Meme Hastalıkları Dergisi'nin editör yardımcısı ve hakemlik görevini sürdürüyorum. Aynı zamanda Amerikan Meme Hastalıkları Derneği üyesiyim. Bu şekilde görevlerimize devam ediyoruz.
Efendim, birçok göreviniz olduğunu biliyoruz. Tekraren duyduk. Başarılar diliyoruz. Hakikaten ağır görevler.
Teşekkürler.
Ben hemen konuyu 21 Şubat'ta Bursa'da düzenlenen organizasyona getirmek istiyorum. Sayın Müdürümüz bahsettiler. Bursa bir bölge merkezi oluyor. Özellikle de onkoloji konusunda ağırlığını çok hissettiriyor. Neydi Bursa'da yapılan eğitim programının temeli?
Evet. Şimdi tabii kanser tedavisi ya da kanserin genel olarak nasıl tedavi edileceğine bir baktığımızda 4 tane temel ayak var. Birincisi kanserden korunma, korunacak tedbirleri alma. İkincisi tarama ve erken teşhis, ondan sonra tedavi ve son olarak da rehabilitasyon. Biz federasyon olarak özellikle tarama kısmında meme ile ilgili çalışmalar yapmak istiyorduk. Fakat bu taramayı yaygınlaştırabilmek için, bütün topluma yayabilmek için ya da bizim hedeflediğimiz rakamlara ulaşabilmek için çok ciddi eğitim gerekiyor. Yani bütün toplumda bir farkındalık oluşturmanız gerekiyor. Çünkü bu meme kanseri tarama programları ya da meme kanseriyle mücadele çalışmaları artık ulusal bir program haline geldi. Yani il bazından, hastane bazından, bir ketemden de çıkmış durumda. Tamamen ulusal bir sağlık politikası olarak götürmek zorunda ve bu anlamda da en baştan başlayarak bir farkındalık oluşturup bunu halka kadar indirmek gerekiyor. Tabii bu noktada en önemli görev alacak kişiler hekimlerimiz. Çünkü onlar tedavinin yanı sıra, teşhisin yanı sıra ciddi olarak bir bilgilendirme görevine sahipler. Şu anda ülkemizde yaklaşık 120 tane KETEM var. Kanser Erken Tanı ve Eğitim Merkezi. Tabii burada çalışan pratisyen hekim arkadaşlarımız var. Bunların kendi personellerine ve halka gerekli meme eğitimlerini ve tarama bilincini verebilmeleri için öncelikle onlara eğitmek gerekiyor. Biz de buna bağlı olarak federasyon bünyesinde bir program oluşturduk. Daha sonra bu oluşturduğumuz programı bakanlığımızın Kanser Savaş Daire Başkanlığı'na da ilettik. Profesör Doktor Murat Tuncer hocamız da çok ilgilendi konuyla. Onlar da destek vereceklerini söylediler ve birlikte bir program yaptık. Merkez illeri seçtik. İşte İzmir, İstanbul, Bursa, Ankara, Diyarbakır gibi ve bu merkez iller çevrelerindeki 3-4 ili de yanlarına alarak bir eğitim programı düzenlediler. Tabii Bursa il olarak Yalova'yı, Balıkesir'i, Bilecik'i de yanına aldı. Yani 4 ilin pratisyen hekimleri bu eğitime katıldılar. Ayrıca KETEM'lerde konsültasyon görevi yapan uzman arkadaşlarımız da bu eğitimi aldık. Türkiye'nin çok değerli hocaları konuşmalarını yaptılar.
Ve tabii gene işte birçok konuda Bursa öncülük rolünü üstlendiği için bu toplantılarda da federasyonumuz dedi ki Bursa özellikle onkoloji konusunda çok yol kat etmiş bir ilimiz. Hadi ilk il siz olun dedi. Bu görevi bize verdi. Biz de bir ilk toplantıyı Bursa'da gerçekleştirmiş olduk.
Efendim toplantıyla ilgili birçok anıyı sizlerle paylaşacağız. Ancak öncelikle Sayın Müdürümüzün de bahsettiği gibi Bursa halkı sağlık konusunda neler düşünüyor? Bizim formatımızda olan sokak röportajlarından bunları beraberce izleyelim. Ondan sonra sohbetimize devam edelim.
Aile hekiminizle tanıştınız mı?
Valla ben tanışmadım ama eşim, çocuklarım tanıştılar.
Evet, tanıştık.
Tanıştım.
Aile hekimimizle tanıştık, evet.
Hayır.
Tanıştım, evet.
Hayır.
Tanıştık tabii. Tanışmadan olur mu?
Peki Bursa'daki sağlıkla ilgili işleyişten memnun musunuz?
Şimdi herhalde daha güzel olacak.
Badem tarafında oturuyorum ben. İlgileniyorlar sağ olsunlar, memnunum.
Yani zaman zaman memnun oluyoruz, zaman zaman olmuyoruz.
Kısmen, evet.
Güzel. Daha verimli, daha sağlıklı günler olabilir.
Sağlık Müdürlüğü tarafından belli zamanlarda sağlık taramaları yapılıyor. Bu taramaların yararlı olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum tabii. Hiç yoktan iyidir.
Birazcık böyle dürtükleyerek doktora giden insanlar olduğumuz için hani bu tür şeyler zorlayıcı oluyor ya da teşvik edici oluyor. Çok güzel bir uygulama.
İnsanların sağlığıyla ilgili olan yapılan çalışmalar yararlıdır toplum adına.
Düşünüyorum, yararlı oluyor.
Evet, yararlı.
Kanserde erken teşhis için taramalarınızı yaptırıyor musunuz?
Yaptırıyorum.
Doğumdan sonra yaptırmıştım.
Hayır.
Yaptırıyorum.
Ben yaptırmadım ama yaptırmak lazım.
Hiç yaptırmadım. Hastalığım da yok. Yaptırmadım da.
Tamam. Allah uzun ömür.
Yaptırmak gerekiyor.
Yaptırıyorum.
Yok.
Ayda bir gidiyorum, yaptırıyorum.
Efendim demin sohbet ettiğimiz üzere